Arkadaşlar merhaba. Elimde şöyle bir tahtam vardı. Arkasını da göstereyim. Şu şekilde boş bir tahta arkadaşlar. Önce şöyle yeşil akrilik boyamla boyadım. Bir kat. Tam kurumadan üzerinden mavi boyayla boyadım. Şöyle bir süngerle boyadım. Maviyle boyadım. Böyle biraz deniz dalgalı, deniz yer yer yeşilli mavili olsun diye, böyle doğal bir görüntü olsun diye bu şekilde boyadım arkadaşlar. Buna taş boya, taş yapıştıracağım. E, fakat önce şöyle bir balık şekli vermek istiyorum. Onun için de üzerinden kalemimle gelişi güzel, göz kararı bir balık resmi çiziyorum. Arkadaşlar elimden geldiğince gelişi güzel çiziyorum. Arzu ederseniz çıktı alarak üzerinden geçerek de yapılabilir. Yapmayı düşünürseniz. Şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde balığımı yaptıktan sonra balığın üzerine taşları yapıştıracağım. Ee, şöyle biraz daha şurasını kıvrımlamak istiyorum. Evet, şimdi taş yapıştırmaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde taşlarımı kıyısından başlayarak şeklin yapıştırıyorum. Şöyle önce çizgilerin kenarından yapacağım. Şöyle büyüklü küçüklü arkadaşlar. Zaten büyüklü küçüklü toplamıştım. Farklı objelerde, farklı şekillerde kullanmak adına şu şekilde yapışmada başka alalım. Arkadaşlar bu şekilde bunları önce kenarlardan başlayarak yapıştırıyorum. Şöyle büyüklü küçüklü seçip seçip yapacağım arkadaşlar. İçinden istediğim taşları seçeceğim. Çok taşım var zaten.
Ee, arkadaşlar sizler farklı objeler, böyle elinizde tahtalar varsa onları değerlendirmek adına benim gibi, benim elimde bu eski bir tahta vardı. Ee, daha önce biliyorsunuz yine böyle bir tahtanın parçasına kara tahta çalışması yapmıştım kızımın odasına. Bu da aynı o tahtadan. Ee, buna da böyle bir çalışma yapmak istedim. Balkonlarınıza, odalarınıza asabilirsiniz, hediye yapabilirsiniz. Hem evdeki boyalar değerlenmiş oluyor, hem de e, farklı bir dekor ürünleri yapmış oluyoruz. Bu şekilde yapıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar taşların hepsini yapıştırdım. Balık şeklini verdim. Ee, sizler e, başka şekiller verebilirsiniz. Sadece boş bir tahta, elimde kalan boyalar e, ve denizden topladığım taşlarla güzel bir tablo yapmış oldum. E, arkasına e, çift taraflı bant ya da e, halat iplerden e, yapıştırarak e, ya da marangozda delik açtırarak duvarlarınızı bunlarla süsleyebilirsiniz. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olursanız ve beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Ee, hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.